İyi günler arkadaşlar. Bu tırnakçılığı, tırnağı herkes yapabilir ama herkes anlayamaz. Bazı şeyler de kitaplarda yazmaz arkadaşlar. Bu kalpten gelecek. Genetikte olacak. Atadan dededen gelecek. Yani biz burada bir tırnak yapınca tırnağı yaptık iş oldu bitti değil. Bazı zamanlar tırnağı yapmamak daha faydalı oluyor. Çünkü hayvan çelerme geçirir, ayaklara vurur, ateşlenir, tırnak tazeleme olur. Bunda o anda tırnak fazla alındığında hayvana daha çok zarar verir. Ya da bu hayvan doğum yapar, eşini atmaz, içerisinde hayvanı zehirlemeye başlar, enfeksiyon üretir, kan basıncıyla ayaklara gelir, o da tırnakları hasar vermeye başlar. O enfeksiyon devam ettiği sürece, hasar verdiği sürece benim tavsiyem, benim görüşüm tırnakların yapılmaması ya da yapılırsa da çok hafiften düzlenmesi ve gerekirse kırk beş elli gün sonra bir daha bir bakım yapılması. Ve bu işi yapınca arkadaşlar şöyle hayvana geriden baktığınızda, gel kardeş çaprazdan. Şöyle hayvana geriden baktığınızda bu hayvanın tüyünden bunun performansını, rahatsızlığını anlayabilmeniz gerekiyor. Ve bunu da hayvan sahibine aktarmanız gerekiyor ki hayvanın şu şu nedenden dolayı, şu eksikten, eksiklikten dolayı ayak rahatsızlığı vardır diyebilmeniz lazım. Yani sorunun özünü bulacaksınız ki ondan sonra orası iyileşecek. Sorunun özünü bulamazsanız istediğiniz kadar tırnak yapın, tekrarlar tekrarlar düzelmez arkadaşlar. Yani burada net olalım bu şekilde. Yani Latince kelime kullanmaya gerek var mı?